Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu iki tane değişik abur cubur deniyoruz. Birisi Super X, bir de göz jelibon. İlk önce bu Super X'i açacağım. X'i açıyoruz. Çok zor açılıyor. Biz bunun da üstesinden geleceğiz. Emin olun. Üstesinden gelmediğimiz bir şey mi var? Yani ya. Burada bir tane şey var. Bir tane karakter çıkacak. Arkadaşlar inşallah doğru düzgün bir karakter çıkacak. Diyecektim. Böyle bir karakterimiz çıktı. Ama açamadım. Açıl. Neyse arkadaşlar, biz bunu sonra açarız. Bir tane de puding var. Pudingine de bakacağım. Pudingi yarıda çıktı. Neyse. Bunu sonra yeriz. Şimdi göz jelibonu açacağız. Ben bunu açıp gidiyorum. Arkadaşlar açıyoruz. Şimdi böyle açacağım. Açıldı. Şimdi yiyoruz. Sırrı yemede içinden ne çıkacak acaba? İçinden reçel gibi bir şey çıktı. Tadı çok güzel. Kesinlikle göz jelibonu deneyin. Denemeyi yani denemeyi unutmayın. Neyse, bu değişik abur cuburları da denemiş olduk ama ilk ondan önce şunu deneyeceğim. Kaşık çıkmadı. Ben bunu dışarıda alırsam nasıl yiyeceğim? İçeceğim. Şunun tadına bakmak için içeceğim arkadaşlar. Gidip kaşık almaya üşeniyorum. Bu da gayet güzel. Göz jelibonla boy. Göz jelibonla bunu almayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.